Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın katıldığı geceden olan görüntülerle devam etmek istiyorum. Özge Yağız'ın bir fotoğrafı sosyal medyada sallamış arkadaşlar. Kafasını Gökberk Demirci'nin omuzuna koymuş bir fotoğrafını paylaşmışlar ve herkes Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin barışıp ve yeniden bir arada olması ve çok mutlu görünüyorlar söylemeleri gerçekten sosyal medyada çok beğenilmiş. Fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar, Özge Yağız kafasını Gökberk Demirci'nin omuzunda çok mutlu. Birbirlerine kadar çok sevdiklerini belli oluyor. Bildiğiniz gibi barışıp yeniden bir aradalar güzel ünlülerimiz arkadaşlar, daim olsun istiyoruz ve yeniden onların barıştığı için biz fanlar çok mutluyuz. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.